Dehşet verici bir tutarsızlık sisteminin içindeymişiz gibi. Yani burada işte şimdi konuşuyoruz neler yapılmalı, çocuklar nasıl suça sürüklenmemeli diyoruz. Ama öte taraftan şimdi dizileri, yani şu anda bizi izleyenler kanalı zaplasa, başka kanallara geçse dizi oynayan şu anda. O kanallarda tütün ürünleri, işte alkol ürünleri mozaikleniyor, blurlanıyor, görünmüyor ki daha çok dikkat çekiyor, o da ayrı bir mevzu. Onlar blurlanırken bu suçlar, şu anda biz üzerine konuştuğumuz bu suçlar övülüyor. İşte cezaevi övülüyor, kabadayılık övülüyor, kadına şiddet bir erkeğin yapması gereken bir durummuş gibi gösteriliyor. Ama sonrasında gerçek hayata döndüğümüzde tüm bunlar veriliyor o kitleye. Çoluk çocuk herkes izliyor sonuçta, o kitle sayısını, yaşını, sınırını tanıyan yok. 18 yaş, 13 yaş onu tanıyan yok.
Doğru.
Ailecek oturuluyor, izleniyor. Bunlar empoze ediliyor halka. Her akşam düşünsenize eğitim veriliyor gibi. Böyle olmalı, bir erkek böyle olmalı, bir kadın dayak yemeli falan gibi. Sonrasında biz gerçek hayata dönüyoruz. Bunlar alınan eğitimler vesilesiyle o kanallardan hayatta tatbik edilince sizinle burada nasıl çözebiliriz diye bunu konuşuyoruz. Bu aynı şuna benziyor. 2 yıldır boykot yapalım, boykot yapalım diye kendimizi yırtıyoruz amiyane tabirle. Ama kanalların hepsini açıyoruz. O reklamların hepsi boykot reklamlarıyla dolu. Bu nasıl olacak peki diye dehşet verici bir tutarsızlık silsilesinin içindeymiş gibi hissediyorum kendimi. Böyle bazen bas bas bağırasım geliyor. Bu ne oluyor, ne yapıyoruz biz bir dakika ya diyesim geliyor. Gerçekten çok çıldırtıcı bir sistemin içindeyiz.
Özellikle medyada bu vasıta ile gerçekten gençler yanlış etkileniyor. Yani bunun önüne geçilmesi lazım. İşte annesine babasına nasıl daha saygısız olur, nasıl nereden işte yasaklı uyarıcı madde temin eder vesaire gibi gibi bir propagandanın olduğunu görüyoruz. Şimdi istatistiklere bakıyorsunuz, uyuşturucu kullanımında belli başlı noktalarda artış söz konusu. Bunun önüne geçelim, bir şey yapalım, bir tasarı verelim. Belirli bir kesim de hemen orada aman işte müdahale ediliyor, şey oluyor, özgürlüğümüz yapılacak. Yani özgürlük kısıtlanması senin şahsi bir hukuki bir özgürlüğünün kısıtlanması değil. Burada toplumun güvenliği önemli. Bakıyorsunuz kim işte nasıl öldürülür, çocuk işte gidip nasıl şiddete bulaşır, elinde silahla işte eşini döver vesaire. Bunun propagandasının olduğu bir yerde elbette insanlar etkilenir. Çünkü insan insandan etkilenir. Dünyanın bütün filozofları, ilim adamları vesaire bunlar dahi birbirlerinden etkilenerek o ilmi bir şeyler ekleyerek ileri götürmüşler. Haliyle sıradan vatandaş neden etkilenmesin?